Evet arkadaşlar, bu dersimizde to be fiilinin gelecek zaman halini göreceğiz. Future tense yapılarına bir bakacağız. Nedir, nasıl kullanıyoruz, dikkat etmemiz gereken noktalar nelerdir? Gelin başlayalım. Gelecek zamanda iki türlü kullanıyoruz. Bir will be, bir de be going to be şeklinde. İkisini de genelde dilimize olacak şeklinde çeviririz. Genel olarak böyle gelir. Aralarında küçük küçük farklar var. İkisi de evet dilimize aynı şekilde çevriliyor ama İngilizce'de e, biraz ufak nüanslar var dikkat etmemiz gereken. Onlara bir bakalım. Önce will be ile başlayalım. Will be, kişi gelecekte bir durum ya da olay hakkında tahminde bulunurken, niyetini, fikrini belirtirken veya anlık bir karar aldığını söylerken kullanılıyor. Yani will'deki durum şu, will be'deki kişinin kendi tahmini, kendi niyeti, fikri ya da ikinci olarak anlık bir karar alıyor, o an için alıyorken be going to be yapısı ise genellikle gelecekteki bir eylemin planlı olduğunu, hmm, plan yapıldığını anlatıyor. Will be'de daha, will'de daha doğrusu bir böyle e, anlık bir durum var, spontane gelişen durum var ama going to yapısında ise bir plan var. Ya da bir durumun kesin olarak gerçekleşeceğini belirtmek için kullanılır. Ayrıca aynı zamanda be going to'nun bir başka kullanımı da var. Bir şeyin görülerek, yani şu an için elimizde bir done, bir belirti vardır. Gelecekte olması ya da yapılması muhtemel durumlarda da kullanıyoruz. Will be ile be going to be arasındaki fark, genel fark budur arkadaşlar. Öncelikle will be'li örneklerimize bakalım. I will be in Antalya for a while. Bir süre Antalya'da olacağım. Bu benim tahminim. Sözü söyleyen, cümleyi kuran kişinin tahmini olarak düşünün. Bir soru cümlesi. When will you be available? Evet, çok önemli bir kelime available. Müsait. Ne zaman müsait olacaksın? Karşı taraf soruyor. Bilgi istiyor. They will not be happy with the result. Sonuçtan memnun olmayacaklar. Yine cümleyi kuran kişinin tahmini, fikri. Hani o öyle tahmin ediyordur arkadaşlar. Şimdi gelelim going to'lu yapılarımıza, cümlelerimize. We are going to be at the office at five o'clock. Saat beşte ofiste olacağız. Bu bir planlanmış bir şey. Bir diğer örnek. I'm not going to be here only tomorrow. Sadece yarın burada olmayacağım. Bir kesinlik. Sadece yarın demek bir yere gidecek, ertesi gün dönecek anlamında kesinliği veriyor arkadaşlar.
Bir diğer örneğe bakın. Is he going to be the new manager? O yeni müdür mü olacak? Bu kesin mi? Anlamında planlanmış bir şey mi? Anlamında soruyoruz. Yani will be ile be going to be yapılarını her ne kadar Türkçe'ye olacak diye aynı şekilde çevirsek de İngilizcelerinde ufak ufak gördüğünüz gibi farklılıklar var. Bu farklılıklara dikkat edin. Farklılıklarla tabii ki buna dikkat ederek İngilizce konuşacaksınız. Hep söylediğim bir şey var. Bir dil öğrenirken o dil ile konuştuğunuz ana diliniz arasındaki benzer noktalarla farklı noktaları algılayarak öğreneceğiz arkadaşlar. Evet. Bu videomuzun da sonuna geldik. Ekranda sosyal medya hesaplarımızı görüyorsunuz. YouTube kanalıma abone olmayı, Instagram'da beni takip etmeyi unutmayın. how to speak english nokta online web sitemizde birçok faydalı bilgi, testler, alıştırmalar bulacaksınızdır. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.